Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine bir like alan kazanırla sizlerleyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu formatta sizin like'larınız kazanan kişiyi belirliyor. Geçen hafta YouTube çağrı merkezi yapmıştık. Sıla ile biz kazandık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Sağ olun.
Hakikaten.
Çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Siz de gayet iyiydiniz.
Eyvallah.
Melih ve Hasan da yarışmıştık onlarla. Onlar da gayet başarılıydı. Biz tekrardan teşekkür ederiz. Bu hafta ne yapıyoruz Hasan?
Bu hafta at yarışı spikerliği yapıyoruz. Yarış atları var. Biz varız, izleyeceğiz, sunacağız. Bakalım en iyi at yarışı spikeri kim? Hakan, Fırat ve ben. Ayrı üç takım, ayrı üç performans. Bakalım ne olacak?
Başlayalım o zaman hemen. Mediakraft Hipodromu'ndan herkese merhaba. Şu an Oha Diyorum koşusu başlamak üzere. Atlar start yerlerini aldı ve yarış başladı. dört numaralı Dot Pider şu an çıkış yaptı. dört numaralı Dot Pider önde gidiyor. Arkasından bir numaralı Johnny Gitar geldi ve altı numaralı Dandanakan geliyor. altı numaralı Dandanakan'la Dot Pider şu an önde. Dot Pider dört numarayla önde. Yanında altı numara var. bir numara zorlamaya çalışıyor ama dört numara Dot Pider şu an önde. altı numarada zorluyor. altı numara zorlarken iki numaralı Selin Su geliyor. Selin Su şu an atağa kalktı. Selin Su önde. İç kulvardan üç numaralı İskender'in buluşu. İskender'in buluşu şu an önde geçti. Atağa kalktı. üç numaralı İskender'in buluşu şu an önde gidiyor. Ve yarışı üç numaralı İskender'in buluşu kazanıyor sayın seyirciler.
Mediakraft Hipodromu Oha Diyorum koşusundan hepinize merhabalar. Atlar yerini aldı. Şu anda çıkış start verilecek ve start verildi. dört numaralı Ok annesi görüyorum. Bir at boyu fark verdiği anda arkadan bastıran altı numaralı Melih'in kızı şu anda bastırmaya başladı. Melih'in kızı araya fark atmaya çalışıyor ama Okannes izin vermiyor diye görüyorum. dört numaralı Okannes iç kulvarda geride kalırken yo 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 dört numaralı Okannes dış kulvarda bastırdı. altı numaralı Melih'in kızını görüyorum. İç kulvarda iki numaralı Tuğçe'nin çığlığı gelirken Tuğçe'nin çığlığı şu anda bayağı önde gidiyor. üç numaralı Hakan'ın saçı koptu geliyor. Hakan'ın saçını görüyorum. Bir yarım at boyu fark yaptı. Hakan'ın saçı gelirken iki adım adam at boyu. Hakan'ın saçı ne yapıyorsun? İnanılmaz bir yarış. Hakan'ın saçı bu yarışı aldı sayın seyirciler.
Mediakraft Hipodromu'ndan merhaba sevgili seyirciler. Oha Diyorum koşusu için atlar yerini aldı. Ve start verildi. dört numarayla Çevikcan önde götürüyor şu an yarışı. İyi bir sprintle çıktı. altı numarayla Okaço onu takip ediyor. bir numaralı Rüzgar'ın oldu onun arkasında. Değerli izleyenler, altı numaralı Okaço şu an hızlı bir atakla ilerlemeye başladı. dört numaralı Rüzgar'ın hala devam ediyor. Ben de rakamları karıştırmaya başladım. bir numarayla Kafkaslı hareketi halinde. Değerli izleyenler, müthiş bir yarış bizi bekliyor şu an. dört numarayla Okaço, altı numarada Melis Atı geliyor. iki numarada Hasan atak yaptı. Aman Allah'ım, son sözü kim söyleyecek? Şu an dört numarayla Kafkaslı, üç numarayla Kafkaslı çıktı şu an. Kafkaslı inanılmaz bir sprint, son sözü söylemek için geliyor. Kafkaslı!
Kazandı! İnanılmaz! Kafkaslı çizgiyi geçti. İnanılmaz bir yarış sevgili izleyenler. Oha diyorum koşusunu Kafkaslı kazandı.
Evet arkadaşlar, performansları izlediniz. Beğendiğiniz kişinin butonuna tıklayarak çıkan videoyu like'lıyorsunuz. Bu videoyu değil, çıkan videoyu like'lıyorsunuz arkadaşlar. Kimi beğendiyseniz hemen like'layın. Mobilden bağlanan arkadaşlar da aşağıda açıklamalar bölümünde linkleri bulabilirler. Like'larınızı bekliyoruz. Gelsin like'lar.